Efendim hepinize merhabalar. Bir Satisfactory rehberine daha hoş geldiniz. Bu rehberimizde sizlerle beraber bir rotor fabrikası, bir mil fabrikası yapıyor olacağız. İşe neyle başlıyorum? İşe demir aramakla başlıyorum efendim. Demir ihtiyacım var. Şuraya bir adet kule atıyorum şöyle. Daha sonrasında şöyle CTRL'ye basarak ilk foundation'ımı koyuyorum. Sonra o foundation'ı şöyle bir... Efendim canım. Bizi rahatsız eden arkadaştan kurtulduğumuza göre işimize devam edebiliriz. Şöyle bir 10'a 10 platform yapayım bakalım. Şöyle şunu da alalım. Hop şöyle seçelim. Sonra yukarı kaldıralım. Gördünüz mü? Micromanager videosunu yaptım. Bundan sonra merak ederseniz Micromanager modunun videosunu da izleyebilirsiniz efendim. Şu arkadaşın icabına bakalım. Çok güzel. Muhteşem bir FPS oyuncusu olacakken Satisfactory oyuncusu olmayı tercih etmişim. Bu da benim tercihim artık. İlk olarak ne ile başlıyorum? 4 tane assembler yaparak başlıyorum fabrikama. Şöyle geleyim şuraya. Muhtemelen ben bu alanı 10-10 yaptım ama burası yetmeyecek bana. Production'a geliyorum. Assembler'larımı şöyle. Şu anda bu save hileli bu arada arkadaşlar. Hileli bir save'de rehberi daha hızlı çekebilmek adına sizler için hazırlıyorum efendim. Şöyle 4 tane assembler'ımı koydum. Daha sonrasında şuraya tekrardan bir kule alayım şöyle. Şuraya bir kule rica edeceğim. Evet. Bunu alalım şöyle şu şekilde. Bu agaların ortasına bakacak şekilde ne yapacağım? 5'er tane şöyle kesinlikle sığmayacak buraya bu arada bunlar buraya. Evet. 3, 4, sen çekil canım oradan. 5, 5, 5. Evet 5. Bunun da karşısına aynı şekilde 2, 3, şöyle geçelim. 4 ve 5. Muazzam, muazzam. Bu beşli arkadaş ne üretecek bize? Bu beşli arkadaş bize vida üretecek. Rehberi yaparken alternatif tarif kullanmayacağım. Herkesin ilk mini fabrikası olduğunu varsayarak ve hard disk toplamaya çıkmadığını varsayarak. Evet, şuranın iki gerisine 6 constructor koymak istiyorum şu şekilde. Constructor'larımın da arkasına 3, 4, 5 ve 6. Aynı şekilde bu constructor'larımın da arkasına Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 adet constructor'ımı koymak istiyorum. Hayvan bir motorcu geçiyor şu anda. Umarım sesi gelmemiştir. Evet. Şurası birazcık dar gelmeye başladı. Şurayı birazcık genişletebiliriz. Orası bir tatlı olabilir. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şu agalarımın da arkasına şöyle bir seri daha foundation çekmek istiyorum. Evet. Kesinlikle müthiş oldu. Şimdi koyacağım bütün makineleri yerleştirdim arkadaşlar. Şu agalara demir külçesi tarifi, şu agalara iron rod tarifi, Türkçesi demir çubuk galiba. Şu ortadaki agalara screw tarifi, normal vida yani. Sondaki agalara da mil tarifi, rotor tarifini gireceğim efendim. Şöyle geliyorum, screw tarifi, hileyle şöyle aletimi alıyorum elime. Aletimin hafızasına CTRL tık, normal tık. Muhteşem bir şekilde. Bu da mod arkadaşlar. Önerdiğim modlar videosunda bu da vardı. Merak ediyorsanız bakabilirsiniz efendim. Bütün bu ortadaki aletlere şu anda tarifleri yapıştırdım. Şimdi bu agalara da Iron Rod tarifini giriyorum. Kopyalıyorum aletin hafızasına. CTRL tık ile ve normal tık ile de yapıştırıyorum efendim. Mis gibi. Recipe Copier en sevdiğim modlardan. Daha sonrasında burada da smelterlarıma da tariflerini kopyaladım. Muazzam. Şimdi efendiler, sırada ne var? Sırada bu agaların, şu 3 aganın çıkışını birleştirip bu agalara yaymak var. Daha sonrasında şu 3 aganın çıkışını birleştirip de bu agalara yaymak var. Başlıyorum efendim. Burada 30 artı 30 60. Buradan sonra 90 olacağı için burada artık Mark 2 band kullanıyorum. Sonra bu agalarımın çıkışlarına conveyor splitterlarımı yerleştiriyorum efendim. Hatta şöyle mi yapsak? Burada bunu load balance yapsam mı? Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Bakınız efendiler. Şunların ortasına bir adet constructor, constructor diyorum, splitter. Hadi yapmayacaktım ama yapayım. Yapmayacaktım ama yapayım. Load balance yapmayacaktım. Ama rehberlerimde tutamıyorum efendim. Basit sistemler gördüğüm zaman canım load balance yapmak istiyor. Çünkü o o kadar basit ki load balance'sız yapınca hemen bitecek efendim. İşleri biraz daha kolay, kompleksleştirmek adına yapıyorum resmen. Şöyle birleştirelim. Şöyle birleştirelim. Şöyle birleştirelim. Evet.
Bunu da bu şekilde birleştirdik. Bunu da böyle getirdik. Burayla birleştirdik. Oldu size muhteşem bir load balanslı constructor sistemi. Bunun aynısını şimdi öbür tarafa yapacağım. Öbür taraftaki bandı ben Mark 2 yapmadım değil mi? Evet. Gidelim o bandı da Mark 2 yapalım. Burası bitti. Yep, Mark 2 yapmamışım. Hemen yükseltelim bunu. Şimdi efendim sırada ne var? Sırada bakalım. Bunların bağlantısı var. Bunların tanesi 15 üretiyor. 15 tüketerek. Bunların tanesi de 10 tüketerek 40 üretiyor. Yani bu agalardan 2 tanesi bunlardan 3 tanesini besleyebilir demek oluyor bu. 15 çarpı 2 30. 10 çarpı 3 30. O zaman şöyle yapıyoruz efendim. Geliyoruz buraya bir adet merger atıyoruz. Bunun karşısına denk gelecek şekilde. Bunun tam karşısına da bir adet splitter atıyoruz. Daha sonrasında bu agaların çıkışı 15 olduğu için totalde 30. Mark 1 yeterli yani. Oh fuck. Ya, yönü yanlış bakıyor. Yönü yanlış bakıyor. Merger. Merger alabilir miyim? Merger alabilir miyim? Teşekkürler. Çıkışı da aynen o tarafa bakıyor. Çok teşekkür ederim efendim. Buyurunuz. Sizin bağlantınızda ama böyle bu şekilde şappadan diye kolaylıkla yapılıyor efendim. Bu şekilde 1, 2 geri alıyorum ve tak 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 90 derece muhteşem değil mi? Nasıl? Daha sonra yine geliyorum buraya. Yine aynı şeyi burada yapıyorum efendim. Çıkarınız dilinizi. Bağlayınız efendim. Bağlayınız. Daha sonrasında buraya geliniz. Splitter. Aa, burada şimdi ne varmış? Efendim burada şöyle bir olay var. Diyor ki artık 3 makine yok. 2 makine var. Ne yapacaksın? Hı? Ne yapacaksın Onur? Şöyle yapacağız efendim. 2 makine bu şekilde bağlanacak. Bu hattımızda buraya geri katılacak. Nasıl ama? Muhteşem değil mi? Çıkışını buraya veriyorum. Ondan sonra bunun yanına da bir merger koyuyorum. Sizin de çıkışınızı veriyorum. Ve muazzam bir şekilde bakınız. Artık bütün malzeme çıkışım nerede? Burada. Buradaki rod sayım da şöyle oluyor. İkisini toplayıp buraya gönderiyorum. 30, 30 burada. Pardon. Ha evet. <laughs> Bağlantı yapmayınca şaşırdım. 30 buradan 3'e bölünüyor. 10, 10, 10. Buraya geri katılıyor. Burada da ikisi 30 tane üretiyor. Totalde 15 çarpı 2'den artı 10. Bu bantta 40 tane rodumuz var. Şimdi efendim bu yaptığım setup'ın aynısını diğer tarafa da yapacağım. Onu çekmeyeceğim ki video uzamasın. Evet, diğer tarafa da aynı bağlantıyı bu şekilde yaptım efendim. Şimdi bu ortada hatırlarsanız 5 tane constructor'ımız var. Bu 5 constructor'ın ortasındaki constructor'ın önüne bir adet splitter atıyorum. Daha sonra bu constructor'ların önüne de Merger atacağım. Merger'ımın çıkışını sağa doğru veriyorum konstruktörümün üstündeyken. Daha sonra bunların çıkışlarını Mark 1 ile bağlıyorum. Bu şekilde. Buranın matematiğini de anlatayım size. Buradan 40 screw çıkarıyoruz. 40 vida. 40 vidanın yarısı buraya gidiyor. 20 artı 40. 20 artı 40'tan 60. 60 artı 40'tan da ne elde ettik? 100 vida elde ettik bu bandımızda. Bilin bakalım rotor için kaç tane screw ihtiyacınız var? 100 tane. Bu da demek oluyor ki buradaki yaptığımız sistemde 4'er tane olan bağlantılarımızı assembler'lara direkt olarak bağlayabiliriz. Şimdi aynı şekilde bu agaların da çıkışını bağlayacağım. Fakat bu sefer diğer tarafa doğru veriyorum. Diğer tarafta boşluğum var mı? Konveyör asansör kullanabilirim diğer tarafa. Mark 1 ile şu araları bağlıyorum. Elinizde malzeme kıtlığı yoksa Mark 2'yi falan her yerde kullanabilirsiniz. Bunun üstüne konveyör asansör koydum. Fazla uğraşmayacağım estetiği için. Eğer siz uğraşmak isterseniz buyurunuz uğraşınız. Şu şekilde burayı da geri götüreceğim. Bakınız bu konstruktörün bu bandı da bu şekilde getirdim. Bunu böyle yapmamın sebebi içeri doğru daha fazla genişlememek. Bantları olabildiğince sıkışık tutmak. Sebebi o. Şimdi burada yaptığımın aynısını karşıya yapacağım. Evet, sırada bu bantları ve bunları bağlamak kaldı. Şimdi ilk olarak en kalabalık olan bantlarımı bağlamak istiyorum. Şu şekilde. İlk olarak şunu şu şekilde getirmek istiyorum. Daha sonrasında yine soldaki bandımı kullanıp şöyle ardından şöyle bir yükselti olur mu? Olmaz. Yedi mi? Yemedi. Şöyle olur mu? Belki. Bunu içeri doğru çıkarırsam burada herhangi bir çakışma vesaire. Okey gibi. Hop, o değil yalnız. Ona değil. Buna bağlantısını yapıyorum. Evet. Diğer karşı tarafının bağlantısını da yapalım o zaman. Madem öyle. Ve buraya bağlayalım. Bu şekilde vidalarını bağladım. Bunlar az daha içeriden gelse aslında şunlara daha rahat yer olacaktı. Bunlar içeriden gelip bunlar da dışarıdan gelip beslerdi. Evet, yapacağım bu düzenlemeyi. Evet, bantlarımı şuradan şuraya aldım. Biraz daha içeride bir banta göre daha yer açmış oldum. Şimdi yapacağım şey şu. Bu agamın girişini şöyle dibine kadar dayayacağım. Şuraya. O zaman şöyle. Yerimi değiştirmek istemediğim için bunları silmeyi tercih ettim. Çünkü bant bağlamak yeri değiştirmekten daha kısa sürüyor. Evet. Ha, bunları yine sil. Çünkü neden? Bantlar bunların hizasını alırken biraz saçmalıyor. Evet.
Burası buraya, burası da buraya, sonra buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya ve muntazam bir bant işçiliği bence oluştu. Buradan buraya oldu, oldu, oldu. Buradan da buraya. Muhteşem, muhteşem. Evet, evet. Bu sefer onun tam karşısına denk gelmeyecek değil mi? Şu. Evet. Evet. Şimdi oldu. Şimdi oldu. Muhteşem. Muhteşem. Bağlantılarımız tamamlandı. Bakalım şöyle aşağıdan. Evet. Kesinlikle bir sanat eseri. Evet, Greenfields'ta en sevmediğin şey ne diye soracak olurlarsa her yerdeki impure madenler diyebilirim. Her tarafta impure maden dolu. Onlara Mark 2 miner koydum ve tanesinden 90 tane alıyorum. %150 overclocklu olarak. Bu fabrikayı çalıştırabilmeniz için dakikada 180 demire ihtiyacınız var. Nasıl elde ettiğiniz önemli değil. Bunların tanesi 30 tane demir istiyor dakikada. 30 çarpı 6'dan da 180 demir, ham demire ihtiyacınız var dakikada. Dediğim gibi nasıl elde ettiğiniz önemli değil. Elde edin ve buraya ilgili bantla getirin malzemenizi. Bu arada 180 demiri tek bantta getirmek isterseniz Mark 2 bant yeterli değil. Bu sefer Mark 3'ü açmanız gerekir. Bunu da ek not olarak söyleyeyim. Yeni oyuncuların bazen gözden kaçırdığı şeylerden biri bant seviyesi oluyor. Eğer bandınız, borunuz yeterli değilse siz ne kadar çıkarırsanız çıkarın o malzemeyi taşıyamazsınız. Burada artık estetiğin vay haline ben madenimi bağlıyorum. Siz daha güzel bir şekilde ayarlarsınız madeninizi. Burada şöyle Mark 2 bantla, bunların tanesi 90 verdiği için Mark 2 bantla bağlıyorum ve bir kayıt alıp fabrikamı çalıştırıyorum efendim. Evet, verdim coşkuyu. Ha, orası madenlere basarken şunların da çıkışlarını bir depoya bağlayayım. Sonra big big etmeyelim. Bunların malzemesi toplanmıyor diye. Hatta şöyle yapalım. Şuraya merger ver. Anca geliyor onlar. Hemen bunların elektriğini bağlayalım. Onu unutmuşum. Tamamdır. Şimdi uçma moduna geçeyim ki sizlere gösterebileyim fabrikamızın ne kadar güzel çalıştığını. Bir yandan da şurayı bitirmeye devam edelim.
Tamamdır. Külçelerimiz geliyor. Külçelerimizden sonra demir çubuklarımız üretiliyor. Vidalarımız da üretiliyor. Vidalarımız da assembler'larımıza geldi. Evet ve millerimiz, ilk milimiz üretildi efendim. Ama burası neden yavaş ya? Vidan az geliyor. Niye vidan az geliyor senin? Aa, bu yüzdenmiş. <laughs> Evet. Şimdi eksik gelmeci yok. Tamamen tertemiz üretimimizi yapıyoruz. Değil mi? Yeter artık ya. Eksik gelme. Tamam. Evet sevgili dostlar, sizlerle beraber bir rehberin daha, bir fabrikanın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dakikada 16 mil üreten bu fabrikamız %100 verimlilikle çalışmakta ve dakikada sadece 180 demir tüketmekte. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, böyle güzel videoların da devamını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz efendim. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.